Ama biz her kum oluyoruz. Farkında mısın sen? Bak her yer
Masal hadi kum doldur anneciğim onlara. Bak orada tırtıl da var, üstüne binebiliyorsunuz. Bir tarafına sen, bir tarafına arkadaşın.
Masal. Masal. İkimiz buraya gidelim.
Masal bak arkadaşının karşısına bin.
Masal.
Bak bak arkadaşının yanına bin. O kamyona kum dolduracak. Yağmur yap, yardım et sen de ona.
Masal yardım edeyim. Al şöyle kürek
Masal tamam, oraya önünden götür annem, önünden çekerek götür.
Masal ne yapıyor?
Gel önünden çek bak buradan, kırmızı yerinden çek ha, orasından tut. Ha oradan. Çek ha, aferin. Ha, otur şimdi oraya.
Geçmez ki buraya.
Otur anneciğim, hadi doldur ona kürekle. İlk önce kovaya doldur, sonra kamyona.
Hey, hey Yağmur hey.
Anneciğim ilk önce kovalara doldur, kovalara.
Anne.
Efendim. Tamam hadi oyna hadi.
Masal kovaya doldur. Bu tarafta bak kepçen. Sarı kepçen bu tarafta kalmış şurada. Kamyonun bu tarafında. Masal bak burada küçük kepçe. Büyük de mi koyuyorsun? Ama ortasına bin, ortasına bin ha. <laughs> Masal. Dikkatli annem, saçına gelmesin.
Masal sen ne yapmaya çalışıyorsun?
Kum dolduruyor. <laughs> Annem burada küçük kepçe var, onu alsana, bak burada sarı.
Ne yapıyorsun? Ama kardeşim yapıyor.
Yağmur hadi anneciğim. Bitir burada da oyna hadi. Oraya oraya bir.
Anne ben köprüde anne.
Anneciğim orası ıslak kum değil, olmaz. O sahilde olur, tamam mı? Burada olmaz, bu kuru kum. Kule olmaz. Kamyona boşalt hadi onu. Kamyonun kasasını boşalt, kamyonun kasasına kum doldur.
Anne ben şarkı.
Masal ondan akıyor ama. <laughs> Anneciğim ondan akıyor. O kapağı kovaların. Kovadakini getir boşalt buraya. Kovaya doldurduğunu getir.
Masal.
El arabası.
Masal.
El arabası bulmuş bak annem.
Sana da yardım edeceğim. Yemek istiyorum.
Masal kovadakini boşaltsana anneciğim kamyona. Kovadakini boşalt arkanda.
Abi almaya gidiyorum.